İskambil kartlarında olasılık soruları 3. Bu videomuzda iskambil kartlarında olasılık soruları konusuna İngilizce bir örneğin çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. Yarı İngilizce yarı Türkçe okuyacağım. Telaffuzlara çok takılmayın. Assume that you are given a perfectly shuffled standard deck of 52 cards. Bize çok iyi karılmış 52 karttan oluşan standart bir deste verilmiş. Diğer bir deyişle diyor şimdi. Bize bunu açacak biraz. Every ordering of the cards is equally likely. Herhangi birinin gelmesi, yani çekilmesi kartların hepsi eşit olasılıkta. Burada every ordering dediği şey bunların kartı, bunları kardığımızda her sıranın gelebilmesi, her türlü sıralamanın gelebilmesi eşit diyor. Hileli bir durum yok yani diyor. These cards consist of ace, aslar. 4 tane asımız vardır. Numbered cards 2-10, 2 ile 10 arasında numaralı kartlar. Bundan 2'den 10'a kadar sinekte, maçada, kupada, karoda her birinden 9'ar tane kart vardır. Ve and face cards, yani renkli kartlarımız dediğimiz yüz olan, surat olan kartlar diyor işte. Jack, Vale, Queen, kız, King, papaz. Tam İngilizce çevirileri oldu değil. Biz Türkçe'de İskambil kartlarını o şekilde isim koyuyoruz. Vale, kız, papaz. Each in the four colors. Hearts, kalp, kupa, sinek, maça, karo olması lazım. Belki şu ikisinin yeri ters olabilir. Çok önemli değil onlar. Burada zaten herhangi bir deste kartı bize anlatmış. Zaten bunları biliyor olmamız lazım. Bilmeyenler için anlatmış. Bazılarımız nasıl yetişiyorsa eline iskambil kartı almayabiliyor. Hiç. İlginç. Yani her evde 3 aşağı 5 yukarı bulunması gereken bir şeydir. Bu zaten bir arkadaşımın anlattığı hikayeydi. Arkadaşıma güvenip hiç araştırmadım. İskambil kartları bir papazın çocuklara sayıları öğretmek için ortaya çıkardığı bir şeymiş diye anlatırdı hep. Hep kart oynarken anlatırdı bunu da. Ve çok güzel işler için kullanılıyor şu an diye bağlardı. Yani burada da çok iyi bir niyetle çıkmış bir şey diye düşünülebiliriz ama insanlar bunu çok daha güzel amaçlar için kullanmışlar. Neyse, orada girmeyelim. Şimdi A şıkkı. Let A be the event that the top three cards are not are one card of hearts, one of clubs and one of spades in any order. Calculate PA. Tamam. Şimdi buradaki soruyu bir anlayalım ve çöze çöze gidelim sorularımızı.
A diyor bir olay diyor. Top 3 cards destenin en üstündeki 3 kartı kastediyor burada. Top 3 cards destedeki en üstteki 3 kart, dağıtılacak ya kartlar. O anlamda genelde dağıtırken en üstteki kartları böyle konuşma fikri vardır. Bunlardan bir tanesi diyor kupa diyor. Bir tanesi diyor sinek. Bir tanesi de diyor maça olmasıdır diyor bizim eventimiz. Bunun olasılığını hesapla diyor. Yani en üstteki 3 kartın birisinin kupa, birisinin maça, birisinin sinek olma olasılığını sormuş. Burada çekilen kart geri bırakılacak diyor mu? Hayır demiyor. Çekilen kart geri bırakılacak demiyor. Herhangi bir sıralama söz konusu değil. Birincisi kupa, ikincisi sinek, üçüncüsü maç olacak. In any order diyor. Herhangi bir sıralamada diyor. Bunda kombinasyon kullanılabilir. Kombinasyon kullanıp kullanamayacağımız da o şekilde. Çekileni geri bırakıyor muyuz? Bununla ilgili hiçbir şey söylenmediği zaman geri bırakmıyoruz demektir. Herhangi bir sıra söz konusu mu? O da yok. O zaman kombinasyon kullanabiliriz. Kombinasyon nasıl kullanacağız? Toplam kaç tane kartımız var bizim? 52. 52 taneden kaç tane kart çekiyoruz, yani üstten bakıyoruz ya da 52'nin üçlü kombinasyonu. En üstteki 3 karta bakıyoruz. Orada 52'nin üçlü kombinasyonu kadar farklı çeşit olabilir kartların gelmesi bakımından. İstenen ne peki? Birisinin kupa. Kaç tane kupa vardır bir destede? 13 tane. 13'ün birlisi. Bir tanesinin sinek olması istiyor. Ondan da 13 tane var. 13'ün birlisi. Bir tanesinin de maç olmasını istiyor. Ondan da bir tane var. 13'ün birlisi. Bu kombinasyonu hesapladığımız zaman istenilen sonuca ulaşırız. Veya bir başkası şunu yapabilir. Bizim burada herhangi bir sırada olacak bu. Kupa, sinek, maça deriz. Ya da onların yazdığı harflerle yazalım. H, C, S. Sonra bunların kendi aralarında yer değiştirmesi. H, S, C. Hepsini hesaplamamız gerekir. C, H, S, C, S, H. En başa C şey gelecek, S gelecek. S, H, C. Sonra S, C, H. 6 tane farklı sıralama var. 6 çarpı deyip bir tanesinin olasılığını hesaplamak yeterlidir. İlkinde kupa gelmesi 13 bölü 52 çarpı çekileni geri bırakmadığımız için 51'e düşüyoruz. Club gelmesi sinek yani. O da 13 bölü 51.
Sonra toplam kart sayısı azalıyor. En sonucunda spade gelmesi maça, o da 13 bölü 50. Bunun cevabı ile bunun cevabı birbiriyle aynıdır. Bu ikincisi de ikinci yapılış şekli. Buradaki 6, buradaki 6 farklı şeyden. Bunların kendi arasındaki yer değiştirmesi 3 faktöriyel deyip hiç bu kadar hepsini yazmakla uğraşmayıp 3 faktöriyel çarpı şu da diyebilirdik. İkisi de A şıkkının cevabıdır. Yani buradaki PA dediğimiz olasılığın cevabı bu. B şıkkına geldik şimdi. Let B be the event that the top 3 cards are all aces. Calculate PB and B koşulu altında A'nın gerçekleşme olasılığını istiyor bir de. Önce PB'ye gelelim. B eventini en üstteki 3 kartın 3'ünün de as olması. Sahtekar birisi kartları hileli bir şekilde karmış, istediği kişilere asları gönderiyor. Kendine veya bir başkasına, her neyse. Kart kararken böyle hileler vardır zaten. Şimdi en üsttekinin üçünün de as olmasını istiyoruz. Geri koyacağız diyor mu bize? Geri koymayacağız. Birinci as şu as, ikinci as şu as, hiç öyle şeyler de dememiş. Burada da kombinasyonda çözebiliriz. 52'nin üçlü kombinasyonu. Yukarıda ise toplam as sayımız kaçtır? Her bir kart çeşidinden bir as var. 4'ün üçlü kombinasyonu. 4'ün üçlüsü 4'tür. 52'nin üçlüsü 52 çarpı 51 çarpı 50 bölü 3 çarpı 2 çarpı 1'dir. Ters çevirirsek bunu burası 6 eder. Yukarıdaki 4 ile çarparsak 24 bölü 52 çarpı 51 çarpı 50 diyelim. Hesaplamayalım devamını. Sadeleştirme de yapabiliriz. Onu da yapmıyorum. Şimdi A koşul, B koşulu altında A'nın gerçekleşmesi. Bunun olasılığı nedir? A ile B'nin kesişimi yukarıda bölü aşağıda B'nin gerçekleşme olasılığı. B'nin gerçekleşme olasılığı bulduk. Burası zaten. 24 bölü 52, 51 ya da kombinasyonlu halini yazalım. Kombinasyonlu halde sadeleştirme çıkma ihtimali çok yüksek orada. 4'ün üçlü kombinasyonu bölü 52'nin üçlü kombinasyonu. A ile B'nin kesişimi nedir? A ne diyordu? En üstte kupa, club, spade olacak. B ne diyordu? Hepsi as olacak. O zaman üstte kupa ası, sinek ası, maça asının olmasını istiyoruz.
Kesişim budur. Üstte kupa, sinek, maça asının olma olasılığı nedir? Onu hesaplayacağız. Hepsi as olacak 10. Aşağısı ise onun tüm üçlüler. Bunun da altında 52'nin üçlü kombinasyonu. Yukarıda ise kupa ası gelecek. Kupa ası bir tane var. Birin birli kombinasyonu. Sinek ası gelecek. Birin birli kombinasyonu. Maça ası gelecek. Birin birli kombinasyonu. Fakat bunların kendi arasındaki yer değiştirmeleri, işte o aşağıya kombinasyon kullandığımızda o kendi arasındaki yer değiştirmeleri hesaplıyor kombinasyon. Şunları şöyle sadeleştirirsek bu yukarısı 1 eder. Aşağısı ise 4'ün üçlü kombinasyonundan 4 eder. 1 bölü 4 olarak cevap budur. Bir hata yaptık mı düşünelim. Yukarıda kupa, sinek, maça olup hepsinin as olması bu ikisinin kesişimidir A ile B'nin. Kupa, sinek, maça, onu normal kombinasyonsuz hesaplarsak nasıl hesaplarız? İlkinde kupa ası gelsin 1 bölü 52 çarpı ikincisinde sinek 1 bölü 51, üçüncüsünde maça 1 bölü 50 çarpı onların kendi içinde yer değiştirmesi 3 faktöriyel aynı yere geliyor. Bu yazdığımız şeyle bu aynı. Cevabımız 1 bölü 4 burada. Geçtik B şıkkını da. Gelelim C şıkkına. C be the event that there are no fours in the top four cards of a shuffled deck. Calculate PC. C olayı en üstte hiçbir şekilde dörtlü istemiyor. En üstteki 4 kartta hiç dörtlü istemiyor. Kaç tane dörtlü vardır bir destede? 4 tane dörtlü vardır. Her bir tane kupadan bir tane dörtlü, sinekten bir tane, maçadan bir tane, karodan bir tane dörtlü vardır. En üstte hiç dörtlü istemiyoruz. Bu da ne olur? Yine kombinasyonu yapalım. Herhangi bir sıralama falan belirtilmemiş bize. 52 karttan 4 tane kart seçiyoruz. 52'nin dörtlü kombinasyonu tüm ihtimallerdir. İstenen ne peki? Dörtlü olmasın isteniyor yukarıda. Geriye kalan 48 tane karttan 52'den 4 tane yatarız. 48 tanenin tüm dörtlüleri kabul yukarıda. Sadece bu dörtlüler istenmiyor. Cevap budur. Hiç hesaplamakla uğraşmayalım. Böyle kombinasyonlu olarak bırakalım. Zaten böyle sorularda hesaplamak için değil, doğru şeyin yazılıp yazılmadığı kontrol edilir. Sonuna kadar hesap yapılmaz. D şıkkına geldik. Let there be the event that at least three of the top four cards are face card. Calculate BD.
En üstteki 4 karttan en az 3'ünün bu face kart dediği vale, kız, papazdan biri olması. En az 3'ünün. Tamam. 4 karttan bahsediyoruz. Bizim o yüzden paydamız yine kombinasyon yapıyoruz. Geri bırakacaksın demiyor. Herhangi bir sıralama söylenmemiş. 52'nin dörtlü kombinasyonu tüm durumlarda. Yukarıya geldiğimizde en az 3'ü bu 100'e sahip kartlardan olacak diyor. En az 3'ü. 3'ü de olabilir, 4'ü de olabilir. Önce 3'ünün olması isterim. 100'e sahip kartlar kaç tanedir? Vale, kız, papaz var. Her birinde. Kupada 3 tane, maçada 3 tane, sinekte 3 tane, maçada 3 tane. O yüzden 4 kere 3'ten 12 tane face kart var. Bunlardan 3 tanesinin gelmesi. O diğer bir tanenin ise geriye kalan 52'den 12 çıkartırsak 40. 40'ın birli kombinasyonu. Şu an 3 tane face kart getirdik. En az 3 face kart diyor. 4'ü de face kart olabilir. 12'nin dörtlü kombinasyonu, geriye kalan 40 taneden 0 tane alırız. İşte bu da bizim buradaki D şıkkının cevabıdır. Hesaplamakla uğraşmayalım. Yine bu şekilde bırakalım. Bu şekildeki sorularda kombinasyon kullanmak, eğer doğru bir noktada kombinasyon kullanıyorsanız çok işi kolaylaştırır kombinasyon düşüncesi. Bu şekilde bu örneğimizi burada noktalıyoruz.